Yedi.
Bülent kullanıyor Fenerbahçe adına serbest vuruşu. Hamit son anda müdahale ediyor ve korner. Adana Demirspor taç alışını kullandı. Koulibaly. Nielsen tehlikeyi uzaklaştırmaya çalışıyor. Kemalettin ve Emre'den sıyrılıyor Koulibaly. Ceza alanında ortası ve Engin. Bülent. Şut pozisyonu, Bülent'in vuruşu yandan out. Bülent'in ara pası, hareketlenen İlker. Ahmet Suphi son anda kalecisine gönderiyor Mehmet'e ve Mehmet de topu uzaklaştırıyor. Oğuz. Aykut vuruyor, az farklı out. İlk yarı golsüz sona eriyor, maçta ikinci yarı. Uche. Uche'nin vuruşu sonuç gelmiyor bu ataktan. Bülent kullanıyor serbest vuruşu. Emre'nin kafa vuruşu üstten out. Köşe vuruşu kullandı Adana Demirspor. Muhammed Oğuz'dan sıyrılıyor, ortası son anda savunmada Emre. Atak devam ediyor. Kemal. Kemal ortalıyor. Kafa vuruşu Hamit'ten üstten out. Kemalettin yedi ay aradan sonra yeniden Fenerbahçe formasını giyen Pingel ceza alanında. Mehmet Pingel son müdahaleyi yapıyor ve top dışarıda. İkinci yarıda Fenerbahçe biraz daha atak. Aykut. İlker uygun durumda. Mehmet kalesinden çıkıyor. Aşırtma vuruş, sonuç gelmiyor bu ataktan da. Ve dakika yetmiş. Tayfur'un uzun pası. Oyun devam ediyor. Nielsen bırakıyor. İlker ceza alanında ve bu pozisyon sonrasında hakem Engin Kurt penaltı noktasını gösteriyor. Maçın yetmişinci dakikası, penaltının oluşumunu yeniden izliyorsunuz. İşte Nielsen savunmanın arkasında, offside iddiaları var Adana Demirsporlu oyuncuların. Ardından Nielsen'in pası, İlker hareketleniyor. Ceza alanına giriyor. Ali Kemal'le girdiği ikili mücadele ve karar penaltı. Bu pozisyon sonrasında Ali Kemal ikinci sarı kartı ve ardından kırmızı kartı görüyor. Adana Demirspor on kişi. Aykut kullanıyor penaltı vuruşunu. Kalede Mehmet. Aykut'un vuruşu ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Adana Demirspor sıfır, Fenerbahçe bir. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Oğuz, Pingel, mükemmel bir hareket. İki oyuncuyu birden oyundan düşürüyor. Ardından vuruşu ve Mehmet. Kafa vuruşu, ikinci yarıda oyuna giren Şakir'den top dışarı çıkıyor. Nielsen, Tayfur, Oğuz, Ergün'den sıyrılıyor. Vuruşu üstten out.
Aykut'la bir başka atak Fenerbahçe adına. Pingel, tekrar Aykut. Aykut ceza alanına doğru yerden ortası. Oğuz ve Pingel. Oğuz çok uygun bir durum. İlker vuruyor üstten out. Fenerbahçe'nin ikinci gole çok yaklaştığı an. Nilsen. İlker. Bülent. Aykut. Aykut'un vuruşu ve Mehmet ikinci gole izin vermiyor. Ve maçın sonucu Adana Demirspor sıfır, Fenerbahçe bir.